Efendim geçtiğimiz günlerde vekaleten görevini yürüttüğü Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne asaleten atamasının yapıldığından bahsetmiştik Abdülsamet Eren'in. Onun davetiyle sevgili izleyenler bugün Harput Yurt Müdürlüğü kampüsünde bir fidan ekim organizasyonuna katıldık. Biz de gözlemledik. Bir iki kürekli toprak atabilme fırsatını yakaladık işin doğrusu. Kimler vardı hemen söyleyelim. Vali Yardımcısı Abdülkerem Abbasoğlu vardı. İl Sağlık Müdürü Cahit Polat vardı. Abdülsamet Eren Gençlik Spor İl Müdürü var. Yani Orman İl Müdürü vardı. Bu gibi isimlerle gidip orada güzel bir tören gerçekleştirildi efendim. Hatıra Ormanı. Kimler için Hatıra Ormanı? Hemen ondan da bahsedelim. Koronavirüs salgını dolayısıyla bu yurtta misafir olan sağlık personeli unutulmadı. Onlar için bir hatıra ormanı tertip edildi değerli, ya da ağaçlar fidan dikim töreni tertip edildi. Onlara da şu mesaj iletildi. Lütfen bu ekimini yaptığımız ağaçlara sizler sahip çıkacaksınız. Her bir sağlık personeli bir fidanın bakımıyla sorumludur gibi güzel bir sosyal mesaj da verildi. Yapanların, düşünenlerin eline emeğine sağlık deyip haberi aktaralım.
Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü Covid-19 küresel salgınıyla mücadele eden vefakar sağlık çalışanlarını unutmadı.
Müdürüm, yanlış görünmüyor asla.
Harput Öğrenci Yurdu'nda misafir edilen sağlık personeli çalışanlarına vefa borcu olarak fidanlar dikip hatıra ormanı oluşturuldu.
Toprak da çok kıvamında yani. Ha, tam istediğimiz tavda. Bizim arkadaş.
Harput Yurt Müdürlüğü kampüsü içerisindeki alanda gerçekleşen etkinlikte konuşan Vali Yardımcısı Abdülkerem Abbasoğlu, emeği geçen herkese teşekkür ederim dedi.
Sayın Valimizin başkanlığında ve diğer tüm kurumlarımız, başka sağlık müdürlüğümüz olmak üzere çok ciddi manada çabalar gösterdiler. Biz de bugün burada sağlık çalışanlarımız biliyorsunuz ailelerinden pandemi süreci kapsamında ayrı kaldılar.
Evet.
Bizler de bu Harput Yurt Müdürlüğümüzde kalan yaklaşık 350 ile 500 arasındaki sağlık çalışanımız adına bu onların vermiş olduğu emekleri ve çabalarını böyle ölümsüzleştirmek adına bir kahraman sağlık çalışanlarımız için güzel bir hatıra ormanı oluşturduk. Bu konuda sağ olsunlar Orman Bölge Müdürümüz, Sağlık Müdürümüz ve Gençlik Spor İl Müdürümüz olmak üzere tüm emeği geçenlere teşekkürlerimi sunuyorum. Ve biz böyle tedbirli olduğumuz müddetçe inşallah en iyi şekilde de bu Süreci en güzel şekilde atlatacağımıza da eminiz.
Orman Bölge Müdürü Salih Çetiner, Elazığ'da sağlık çalışanları büyük mücadele verdiler dedi.
Ve ilimizdeki bu pandemi hastalığını, bulaşıcı hastalığını önlemek anlamında ciddi manada katkılar sağladılar. Biz de bunların bu çalışmalarına kayıtsız kalmadık. Sayın Valimizin de öncülüğünde özellikle zaten Orman Genel Müdürlüğü olarak Türkiye genelinde kahraman sağlık çalışanlarına yönelik böyle bir hatıra ormanı tesis ettik.
İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Cahit Polat, bu süreçte ülkemiz, özelde de Elazığ başarılı bir süreç yürüttü dedi.
Bu kazanımlarımızı kaybetmememiz lazım. İnşallah bu süreci de güzel bir şekilde atlatırız. Evet, dediğim gibi çok başarılı bir süreç yönetildi. Ülke olarak, Elazığ olarak çok güzel bir süreç yönetildi ama hiç kuşkusuz burada bu süreçteki en büyük pay da sağlık çalışanlarına ait. Sağlık çalışanları bizim için çok değerli. Biz de bu sağlık çalışanların motivasyonunu artırmak için sürekli bir takım işler yapıldı. Tabii burada bakanlığımızın nezdinde, devletimizin nezdinde, yerelde Sayın Valimiz, diğer kurumlara ben çok teşekkür ediyorum.
Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, sağlık personellerine fedakarca çalışmalarından dolayı teşekkür etti.
Yaklaşık bir aydan itibaren Harput yurdumuzda sağlık çalışanlarımız burada konaklıyorlar. Evet. Biz onların daha mutlu olmasını, işe gider gelirken daha motive olması adına burada da tüm imkanları seferber etmiş durumdayız. Bunu da çok fazlasıyla hak ediyorlar. Tabii bir sosyal sorumluluk projesi gibi düşünün. Bir de hem sağlık çalışanlarımızın burada kalması hasebiyle malum bu bölgede de gerçekten yurdumuzun çevresi ağaçlı ama belli kısımların tekrardan hem yeşile kavuşması hem de onların burada bir hatırasının olmasını düşündüğümüzden dolayı böyle bir organizasyon yaptık.
Yo, aracı bütün hepsine su verecek.